Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like düğmesine basmayı unutmayın. Ee, ben bugün eşimin adına verdiğim, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Mayıs ayında kendim kaydoldum, üye oldum. Arkamdan da eşimi üye yaptım. O da şu anda yüzde sekiz, inşallah bu ay yüzde on iki olacak. Ben şu an yüzde on ikiyim, İnşallah yani yüzde on altı olacağım. Biz ona çalışıyoruz. Eşimin de Haziran ayının ilk siparişini verdim. Ve de onunla sizinle beraber paylaşmaya, sizinle beraber açmaya karar verdim. Şöyle açalım arkadaşlar. Öncelikle kutunuzu kontrol ediyorsunuz. Burada zaten kargo şeyleri yazıyor. Açıyoruz. Şöyle arkadaşlar açıyoruz. Şöyle göstereyim. Her zaman gösterdiğim gibi bu bizim e, e, şeylerimize, bu malzemelerimize ait olan fiş. Biliyorsunuz zaten her bir videomda gösteriyorum ki hani güvenilir firma. Yani yalandan ya da başka değil. Şuraya koyuyorum şeyimi. Gönderdiği kartımı. Faturamı. Şimdi arkadaşlar ne sipariş vermişim eşimin adına. Bu biliyorsunuz masamın üzerinde katalogun sıcak teklifinden her altmış T L'li alışverişe gelen bu parfümü bir müşterim sipariş verdi, hatta kendisine alışveriş yaptı. Sırf bunu almak için, bu kokuyu daha indirimde almak için. Şöyle koyayım öne. Bu ikisini aldı. Bir de bu yetmiş T L'ye geldi ona. Bu altmış T L üzeri oldu. Şunları kokusunu çok merak ediyordum. Yeni Glacier Man ve zaten Glacier biliyorsunuz erkek parfümü. Şampon, erkek şamponu sipariş verdim. Çünkü bu katalogda çok uygun fiyat, çok indirimli. O yüzden zaten her bir erkeğin, her bir ailenin, her bir evin ihtiyacı olan olduğu için ben yine buna sipariş verdim. Kaç tane vermişim? beş tane sipariş verdim. Bizim çevre arkadaş erkekler çok olduğu için eşimin çevresi çok. Şöyle söyleyeyim, onlara satıyorum zaten. Gel çok uygun fiyata zaten.
Kaç tane vermişim? üç, altı, sekiz, on tane men sabunu verdim. Ben bunu biliyorum. Daha önceden de dayımlara, dediğim gibi Rusya'da çalıştığım zaman dayımlara hediye etmiştim bundan. Ama bunların kokusunu ben yani burada gördüm, yeni çıktığını, yeni ürün olduğunu. O yüzden sipariş verdim. Hani bakayım yani zaten bir tane bir tane alıyorum. Bunları test için açıyorum müşteriye göstermek için. Bunu zaten biliyorum, bu sabun şampuanı. Ben e, memlekette çalıştığım zaman daha çok sipariş verdim. Daha çok sattığım ürün. O yüzden korkmadan sipariş verdim. on tane vermişim arkadaşlar. Bunları da onun yanına set yapmak için verdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çünkü mesela şampuan alan illaki sabuna ihtiyacı var. Bu da yaz geldi zaten. Herkesin ihtiyacı olan, yani ne diyeyim, otobüse çıksın, metroya çıksın, hani kokusu gelmesin diye hani insan biraz kendisine bakması lazım ya. O için zaten bundan da sipariş verdim. Koltuk altı e, dezodorantı. Arkadaşlar yine ben size bir şey söyleyeyim. Özellikle yani katalogu bol bol sipariş veriyorum kodunu girerek. Çünkü ben müşterilerime mesela tanıdığım, gittiğim salon olsun ya da gittiğim bir yer olsun, ortam olsun, ortamıma tek tek katalogu veriyorum. Onlar buradan bakıyorlar. Bir de bana arıyorlar, sipariş veriyorlar. Öyle alıyorum siparişimi. Daha yeni başladım. İnşallah ilerlediği zaman da daha çok alırım. O yüzden katalogu bol alıyorum ben. Kaç tane çıktı? on tane göndermesi lazımdı zaten. Bir de arkadaşlar yeni katalogdan da bol koymuş şöyle. Bu yedinci ayın kataloğu, daha buna gelmedik. Daha buna geldiğimiz zaman bunu da paylaşırız sizinle. Bu da yeni katalogdan. Ee, dediğim gibi öbür ay eşimi yüzde sekiz yaptığım için bunlar zaten size lazım değil. Bu bizim yani çalıştığımız için. Tabii siz de üye olursanız siz de yüzde otuz indirimli alırsınız kendi ihtiyacınız. Yani illaki çalışmayın. Yani kendi ihtiyacınız ya da arkadaşın ihtiya-, arkadaşlarınızın ihtiyacını sağ-, sağlayabilirseniz size yüzde otuz indirimli geliyor. Ee, kat kat kazan şeyimde dün kendimin hesabımdan eşime göndermiştim. Bu ayda yani bu ayın eşimin hesabından da onun da kat kat hesap hani kazan hesabından kendime bunu söyledim. Kokusuna bakalım nasıl. Ama gerçi biliyorum da bir bakalım yine burada değişti mi, ne var ne yok.
Anladınız mı? Şimdi dediğim gibi birinci adımını kapattım. Eşimi yüzde sekiz olarak bir de onun birinci adım hediyesini aldım. Şöyle göstereyim. Bu ikisi geldi birinci adım hediyesine. Şimdilik bu kadar. Zaten böyle o hani ihtiyacımız olan siparişleri veriyoruz. İnşallah sizinle yine videolar paylaşırım. Geldiğim kutuları beraber açarız, görürsünüz. Şöyle göstereyim. Kutumun içinde zaten hiçbir şey kalmadı. İnşallah yine hepimiz beraber görüşürüz. Beraber kutumuzu açarız. Hadi görüşürüz.